Var bunu gördün mü kız tepesinde?
Var işte şey ayarı, yani pişirme ayarı.
seksen.
Ayarlıyorsun.
Burada mı? Bu üstteki ne, buradaki ne?
Metin pişirdikçe anlayacağız ne olduğunu alırsak.
Şuna baksana burada. iki yüz daha derecesi bu.
Burada bak yazıyor, orada neyi neyle pişireceğin yazıyor.
Ha, derecesi var burada.
Orada gösteriyor zaten ne pişirebileceğini. Çevir.
Ha.
Bak burada.
Ha.
Neler pişirebilirsin. Gösteriyor.
Ha.
Bir tane alalım bunu. O, ha, güzel şey de, duruşu da güzel.
Beğendin mi bunu? O zaman geç oradan on taraf.
Evet arkadaşlar bakın fiyatına iki yüz otuz sekizden yetmiş yedi euroya düşmüş. Şuradan alalım bir tane. <laughs> Baksana <laughs> eliyen geleni al seçme. <laughs>
Arka tarafta alacağım.
Nerede, öbür tarafta mı olacak?
Ya. Sen al istersen. Bunu beğendiysen.
Ya çok ya, insan karar veremiyor. Çeşit çok. Ama bu güzel kibar. Kaba değil.
Aldıysan daha mı? Ha?
O güzel o.
Biraz çok otuz etmiş.
Hmm.
Şimdi kağıt mı yazdı yukarıya? Garanti yaptıracağız mı?
Ne?
Yok.
üç sene yeri on dokuz euro.
Ha. seksen yedi kaç liraydı?
üç sene içinde bozulursa on dokuz euro şey ödeyeceksin.
Ha.
üç sene uzayacak garantisi.
Ha.
Çevir buraya bakayım.
doksan yedi. yirmi euro, on dokuz euro.
Normal fiyatı, e, ucuzlamış fiyatı yetmiş yedi euro. Ama üç sene e, garanti yaptırırsak doksan altı doksan dokuz ödeyeceğiz.
Tamam, hadi ödedim bunu.
E, yaptıralım mı? Yaptıralım mı sonra? üç sene garantiye on dokuz euro bir şey değil.
Ağzı kapalı mı bunların? Kapalı.
Kapalı. Kapalı kapalı.
Kapalı. Oraya vereyim mi?
Çalışan çok bugün. Kalabalık ya.
Dedim ya ben sana.
Aa, bu da güzelmiş.
dört yüz.
Bu daha güzelmiş. Bunu daha çok beğendim. Bu kaç liraydı?
dört yüz.
dört yüz mü?
beş lira oldu.
Yazmıyor ki. Hani nerede dört yüz?
Yanında arkada.
Hmm. Siyahı vardı orada. Rengi güzelmiş bunun.
Sana göstereyim yerini. Neredeydi?
Bak aldığımıza onu alıp gidelim. Yoksa
Bir bakacağız.
insan şey karar veremiyor.
Bak şurada bak, daha orada var.
Hmm. Bunun açığını oraya koymuşlar.
Ya.
Kaç liraydı bu? üç yüz yirmi dokuz euro.
üç yüz yirmi dokuz lira.
Yok ya, gerek yok o kadar para vermeye. Dur. O kadar para verilir mi?
Bu neymiş biliyor musun?
Ama büyükmüş bu. Yo, büyük de değil. bir nokta dört kilo diyor.
Nasıl bir tane
yedi nokta üç litre.
Ya.
Ha, büyükmüş.
Nerede yazıyor yedi?
Ha?
Nerede yazıyor yedi litre üç litre?
Daha orada yedi nokta üç litre yazıyor.
bir nokta dört dört nokta iki.
Bu litresi nerede onun?
Aha. Yani
Ee, o, o daha çok. Litresi daha büyük onun.
yok.
Bu bak üstteki bir nokta dört kilo e, pişiriyor.
Pişiriyor.
<laughs> Ankara'nın bağları çalıyor MediaMarkt'ta.
Ne sanası ne?
<laughs> Ay, adamı da güldürüyorlar. Hadi çıkalım, ben burada daraldım ya. Bunaldım, daraldım. Neye geldik, ne aldık gidiyoruz.
Bana bak.
Biz ne almaya geldik, ne aldık gidiyoruz. Aslında ütüye geldim arkadaşlar.
Ama bak. Bilek keyfin nasıl görüyor musun?
Ama şey, ütü almadım. Dedim ya.
İneyim aşağı.
Hadi inelim. Çıkalım, çok e, sıcak oldu ve ben burada daraldım. Bana darlık geldi. Şunları çok güzel yapmışlar ya.
Ha?
Şunları çok güzel yapmışlar. Bizim gibi başkası da çekiyor.
Az şimdi Vodafone'ya sorsaydım ya.
Ne oldu? Sorsaydın.
Alt katta neredeydi Vodafone?
Yukarıdaydı galiba.
Evet arkadaşlar, burası Media Markt. E, Brolingeland daha doğrusu. Evet. Şöyle çıktım dışarıya. İçerisi çok fena. Çok kalabalık, bunaltıcı. Ama Kara Cuma, ama adı Kara Cuma. Yani ucuz bir şey yok. Sadece şey aldık böyle. Bakın. Ayfer aldık. Ayfer. Airfryer aldık. Ee, o ucuzlamış. üç sene de garanti yaptırdık. Şöyle Metin Bey içeride. Ben çıktım. Arabaya gidiyorum. Dışarısı da çok soğuk. İçerisi sıcaktı ama çok bunaltıcıydı. Ay. Evet. Bir de açabilirsem arabayı tam olacak. Aa, arabanın bagajında öteberi vardı. İçine koymam lazım. Alışverişe gideceğiz. Burada boş su şişeleri var. Onları verip mecburen bunu buraya koyacağız. Burada da su şişeleri var. Alışverişe gideceğiz.